Lan. Lan bir de bu anahtarı mı arayacağız şimdi biz? Hah, birini açtık. Diğerini çabuk. Lan! Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün yine korku dolu bir oyun daha oynayacağız. Şeytan Bebek serisine devam edeceğiz arkadaşlar. Gerçekten ilk bölümde çok korkmuştum. Diğer bölümler daha da korkunçtur büyük ihtimalle. Bakalım oyunda neler olacak. Ya ben şu andan tırstım arkadaşlar. Bu oyun gerçekten korkunç bir oyun. Hani ben basit bir oyun olarak görmüştüm ama çok güzel, korkunç bir oyun gerçekten. Bakalım bu bölümde neler olacak arkadaşlar. Bebek bize neler yapacak, ne şeytanlıklar yapacak hep birlikte göreceğiz. Şimdi sizi daha fazla bekletmeden hep birlikte oyuna geçiyoruz arkadaşlar. Oyun biraz geriden almış kaydı arkadaşlar. En son piyanoyu çalmıştık biliyorsunuz. Bu şeyleri toplamıştık. Ama oyun geriden almış. Ne yapıyorsun lan bebek? Oğlum seninle uğraşamayız şimdi, dur. Şu piyanonun parçası neredeydi ya? Yaptığımız şey bak. Tekrar unuttuk ha. Ha, buradaydı, tamam. Şimdi en son piyanoyu çalmıştık. Sonra şurada gizli geçit açılmıştı. Neyse bir daha yapalım arkadaşlar. Evet, karşımıza oturdu beyefendi. Ne bakıyorsun lan? Heh. İlla bir cinlik yapacaksın. Hemen buradan plak vardı. Plağı alacağız. Şimdi arkadaşlar burayı nereden biliyorsunuz diye sorabilirsiniz. Yani dediğim gibi burayı oynamıştık. İlk bölümü izlediyseniz zaten biliyorsunuzdur. Hemen çıkalım şuradan. Burada korkmuştuk ama bildiğimiz için şu an korkmadık pek. Anahtarı ver bakalım bize. Şimdi gidiyoruz. Güle güle. Bay bay. Kapıyı da kapatalım. Evet, buradan devam ediyoruz şimdi. Güç kapalı diyecek tabii ki. Nereden çıkmıştık biz? Ha, buradan çıktık. Bu sefer korkutamayacaksın. Lan yine korkuttu lan. Lan ne şerefsizsin sen, yine korkuttun beni. Ama dikkat kesildim o yüzden. Bayağı bir dikkatli baktım bu sefer. Aha geldik, tamam. Arkadaşlar en son burada kalmıştık. Şimdi kaldığımız yerden oyuna devam ediyoruz. Şimdi bunları sigorta kutularını yerleştirecektik. Şu mavi zaten burada var. Bunu yerleştirelim. Şimdi onu yerleştirdik. Burada para vardı. Parayı atalım. C ikiden alalım. Tamamdır. Gel bakalım. Gel şimdi bebek ortada yok. Bunu söküp atacak bebek.
Heh, bak işte terbiyesiz bebek. Söktü attı hemen bunu. Neyse şimdi bunu hallederiz ama önce bebeğin sigortayı çalmasını engellememiz lazım. Gel bakayım sen. Seni ne yapacağız biz? Bebeğe mutlaka bir şey yapacağız. En son onu araştırıyorduk zaten. Aha, bu ne? Kilidi aç diyor. Kilit ne ki? Kilit nerede yazıyor? Bir yerlerde bir kilit olması lazım. Şifre olması lazım. Ama nerede? Biraz araştıralım. Aha burada. kırk üç. kırk üç burada da. Gerisi nerede? Kesin bu şifrenin şeyidir bak. Biri burada. Sen gel gel. Seninle işimiz var. Aha burada ruh var. Tamam. Çok iyi. Arkadaşlar şimdi kırk üçü bulduk. Diğer şifreyi bulmamız lazım. Heh. Diğer şifreyi bulduk arkadaşlar. Bak buraya yazmışlar. on yedi. kırk üç on yedi. Şifremiz kırk üç on yedi. Bakalım. Deneyelim doğru mu? kırk üç on yedi yapalım. Evet şifre doğru. Bu havalandırma boşluğu. Biz bunu buraya atarsak sen şimdi buradan defol gidiyorsun, tamam mı? Haydi bakalım iyi yolculuklar. Bir de gülüyor ya. Şu maviyi hemen takalım. O bebeğin işi hiç belli olmaz. Yine gelebilir arkadaşlar. Hı. Tamam şimdi. Kolu çek diyor. Kolu çekiyoruz. Ve güçler geri geldi. Şimdi asansöre geri dönüyoruz arkadaşlar. Ya bir defol bebek ya. Allah aşkına ya. Lan oğlum git lan git. Bizi rahat bırak şurada. Beni rahat bırak ya. Asansör nerede ya? Ha, burada asansör. Allah aşkına bir şey yapma bak. Oğlum gelme lan. Git lan. Tövbe yarabbim lan bu ne? Lan git lan. Allah'ın cezası ya. Bu ne ya? Lan yürü git. Lan git lan. Oğlum git. Lan asansör gel lan. Ananı avradını. Lan asansör çabuk gel. Oğlum ne oluyor ya? Gelmiyor bu asansör hemen.
Arkadaşlar kaçıyoruz. Fena geliyor şerefsiz. Öküz gibi böğürüyor. Lan lan lan. Lan. Lan bir de bu anahtarı mı arayacağız şimdi biz? Hah, birini açtık. Diğerini çabuk. Lan! Allah'ın belası ya. Tövbe yarabbim lan kaç. Oğlum kitleme lan kapıyı. Niye kilitliyorsun oğlum? Lan nereye gideceğiz? Çabuk koş koş koş. Bu Allah'ın cezası geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor, şu maviyi ver çabuk. Lan çabuk aç şu kapıyı çabuk. Ha birini açtık da. Lan hangisi lan? Ha açtım açtım açtım. Oh be. Oh, defol git. Şerefsiz. Oğlum neymiş bu lan böyle? Öldürdü lan bizi bu. Böyle bir oyun var mı lan? Böyle bir bebek var mı? Lan defol git. Allah'ım böyle bir... Gerçekten böyle bir bölüm yok. Bebek gerçekten fenaymış. Allah'ın cezası. Seni var ya gebertmem lazım aslında da. Ana burada ne oldu lan buraya? Değişti mi burası? Mutfağın senin kafanı vururum böyle bak. Böyle vururum kafana. Seni buzdolabına atarım ha. Git lan buzdolabına. Lan. Ha, ezil lan orada. Ezil orada. Gel lan kafanda kıracağım bunu. Aha kırdım kafanda. Hadi besleyeyim seni. Ama bir tabak daha kırarım. Az önce yaptıklarını say yavrum. Şimdi ne yapıyoruz? Bebeği alt değiştirme masasına götür. Bak yine hinlik cinlik yapma bak. Az önce bana korku yaşattın zaten. Rahat dur, ağzına tükürürüm senin. Al işte gene kaçtı ya. Yavrum neredesin? Tövbe yarabbim ya. Al şunu zıkkımlan. Rahat dur. Ya ne ikide bir altına sıçıyorsun ya. Seninle mi uğraşacağım ben? Arkadaş bu ne ya? Hem hizmet ettiriyor hem korkutuyor.
Oğlum şaka mısın? Kaç kere vereceğim sana? He? Hayda. Ne oluyor ben anlamadım gerçekten. Tamam, yeni bez aldık. Aynı şeyleri yapıp durduruyorsun bana. Heh, tamam. Hayda. Ben gidiyorum arkadaş. Yapmıyorum bu işleri. Bu anahtar nere? Lan bu ne lan, asansör kapısı gibi. Asansörün içinde kalmış sanki. Ben bir yukarı bir çıkayım ya. Ha, şurayı bir aç. Ha yok, açmıyor. Ana. Kendi kendine açıldı. Gidiyorum ben. Heh. Aha. Ne oluyor lan? Hayda, ne oldu ben anlamadım. Tövbe yarabbim ya. Yine geldik kötü tarafına. Bak bir şey yapma ne olursun. Ağaç mağaç çıkarmışsın. Şunları yok et lütfen. Ana bu ne? Tamam. Çık ve kapıyı kapat. Büyük bir zevkle. Televizyon izle diyor. Gidelim bakalım. Bu bebek en sonunda bizi öldürecek ya. Oğlum ya. Kalpten götürecek beni. Oğlum niye bakıyorsun? Buradan da ineceğim ben. Anahtar gene gitti. Tamam, buraya geldim. Resmen ben bir döngüde kaldım şu an. Çözemedim bu olayı. Ne yapacağım? Bu anahtarla ben bir şey yapacağım herhalde. Dur. O evdeki anahtar burayı açıyor bak. Oğlum garip garip sesler geliyor ya kulağıma. Bu evde de bu anahtar var. Vallahi bu bebek yüzünden kendi ayak sesimden korkar oldum ha. Garip garip sesler geliyor. Aha, burayı anahtarı açtı. Anan. Tövbe yarabbim, bu nedir ya? Şimdi sırrın birini çözdük. Neyse, öteki anahtarı da alalım gelelim en iyisi. Bu anahtar da burada. Tamam mı? Ha bak, tamam. Şimdi olayı çözdük. Bir o eve gidiyoruz, bir bu eve gitme diyor. Kusura bakma, gideceğim. Bana dejavu yaşattın. Aynı şeyleri yaptırıp duruyorsun. Oğlum bak. Kötü şeyler yapma. Buraya gel. Hay ananı. Senin bebek gibi. Ana yine bir kapı. Ya Allah aşkına bir git arkamdan artık ya. Tam çıkıp gideceğim diyorum. Yine bebek çıkıyor karşıma. O yorgun bir çocuk. Bana ne lan? Her yerden bu atlıyor ya.
Boş uğraşma, gideceğim. Ne kadar büyük bir yermiş burası. Tövbe yarabbim lan, bir defol lan. Kendini oradan oraya atıyor lan bu. Ne oluyor lan? Ya oğlum nerelere gidiyoruz? Yine aynı yere geldik. Şimdi ne oluyor ben? Çözemedim. Gerçekten çıkamıyoruz bir türlü. Ha, bebek bizi hipnotize ediyor. Yok lan. T V'ye bakınca şey yapıyoruz. Bakmayacağız. Bakmadan geçmem lazım. Lan. Lan lan lan. Oğlum nasıl bir oyun lan bu? Nasıl bir bebeksin lan sen? T V'ye bakmadan geçemiyoruz lan. Hı, geçtik. Buraya kadar geldik. Ee, burada kilitli. Önüme de her yere T V koymuş. Heh, açtım sonunda. Oğlum ya çek şu T V'leri ya. Her yere televizyon koymuş. Hı. Oyun iyice gizemli bir hale gelmeye başladı. Bak ya, tipe bak bebekteki. Lan lan. Az daha uyutuyordu beni yine. Aha. Bu sefer de tahta oturuyor. Bir türlü çıkamıyoruz evden. Aha tavşan. Aha ne oluyor lan? Ev yamuluyor. Lan evi yerinden mi oynatıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Oyun ters dönüyor şu an. Lan. Oğlum bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne lan? Lan nasıl bir şey lan bu? Oyunda düzelemiyorum şu an. Ters döndüm. Çıkışa ulaşamıyorum. Yamulttu bizi çünkü. Ananın. Tövbe ya. Gene nereye getirdin bizi bebek? Bizle oynuyorsun be. Gerçekten beynimi dönderdi dönderdi dönderdi. Bu nasıl bir bebektir arkadaş? Biz nasıl bir şeyin içine düştük ya? Ne yapıyorsun acaba burada? Şu an başımı döndürdün. Hay ananı avradını senin gibi bebeğin.
Tövbe yarabbim, sonunda yakaladık ya. Geç. Şuna bak. Bu ne oluyor? Yer sallanıyor şu an. Hayda, ne yapıyorsun acaba bize? Gerizekalı bebek. Evet arkadaşlar, sonunda kurtulduk. Bebeği aşağı atacakmışız demek ki. Hadi devam edelim bakalım. Bebeği aşağı attık ve kurtulduk ondan. Sonunda. Ya hiç sanmıyorum kurtulduğumuz ama şimdilik diyecektim. Gene geldi. Yine geldi, yine geldi. Ne oldu şimdi? Evet. Lan. Lan defol lan. Lan defol. Lan ne oluyor? Kaç kaç kaç. Yine haya- şey kılığında geliyor yine. Kaç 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 kaç. Lan burayı da kapattı. Lan nere Lan nereye kaçacağım? Lan nereye kaçacağım ben? Kilitli kilitli. Lan burayı da kapattı adi bebek. Geliyor. Geliyor, bu hali çok korkunç. Hadi buraya gir. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk arkadaşlar, kaçmamız lazım. Gerçekten. Oh, son anda. Son anda. Hadi. Açmasın kapıyı lütfen. Lütfen lütfen lütfen. Ananı. Doğru kapıyı bulduk arkadaşlar. Şu an bebekten kaçıyoruz. Çabuk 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 çabuk. Oğlum sana da pek güven olmaz ama. Bizi soktun buraya. Lan. Nasıl bir korkutucu bir şeydi bu ya. Bu bebek bizi öldürecek gerçekten. Buradan mı gidiyoruz acaba? Doğru yerde miyiz? Doğru yerde miyiz bilmiyorum ama. Gene mi sen? Allah'ın adını verdim. Defol git artık. Allah aşkına defol git artık. Tavşan koş tavşan. Lan oğlum.
Bu sefer de bebek büyüdü. Aha. Tavşan. Şu an resmen bizle oyun oynuyor ya. Çabuk ol. Lan lan lan. Hayır hayır hayır. Yakaladı bizi ya. Neyse bir daha yapacağız. Allah aşkına hızlı kaç. Lan geliyor geliyor geliyor, kaç. Oha. Şu önümüze bakalım da. Çabuk kaç kaç kaç. Lan bu ne ya? Resmen bizle oyun oynuyor bu. Haydi çabuk. Şu aradan geç. Al işte. Şimdi biberon koydu. Şu tavşanı takip etmemiz lazım. Hadi tavşan çabuk ol. Çabuk ol. Sonunda ya. Gerçekten şu an elim ayağım uyuştu artık ya. Bu nedir ya? Üçüncü perde mi? Üçüncü perdeyi diğer bölümde oynayacağız. Çünkü gerçekten çok yordu benim bebek. Çok korkuttu. Yeter. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Diğer bölümde oynayalım artık bunu da. Bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Ben bir oyunda bu kadar yorulduğumu hatırlamıyorum. Gerçekten çok yorucu ve ürkütücü, korkutucu bir oyun. Ama korkmak hoşuma gidiyor diyorsanız bu seriyi kaçırmayın derim arkadaşlar. Videoların devamı gelsin istiyorsanız arkadaşlar kanalımı takip edip videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi günler diliyorum.